Takımının maçları ve en sevdiğim programlar Turkcell Mobil T V'de. T V yaz yirmi iki yirmi ikiye gönder. Üstelik Lig T V ilk kez Turkcell'le cebinde.
Bereketli topraklardan sağlıklı sofralara. Yayla, mutfağın sultanlarına saygıyla.
Vodafone İngiltere'de bilmeyen yok. Yer gök Vodafone olmuş. Size ben şöyle bir anımı anlatayım. Bir gün metrodayım. Bir tane şık sör almış elinde bilgisayarını, posta kutusunun üstüne koymuş. Bir şekilde internete bağlanıyorum. Dedim wireless'la kablonun olmadığı yerde internete nasıl bağlanıyorsun? Sör dedi ki Vodafone. Peki bana bunu biraz açıklar mısınız dedim nasıl olduğunu. Dedi ki sadece bir modem vasıtasıyla internete girip e, bütün işlemlerimi yapabiliyorum dedi. Kafama yattı yani, hoşuma da gitti. İnsanlar bunları kafeteryalarda kullanabiliyor, e, otobüslerde kullanabiliyor, parklarda kullanabiliyor. Yedek kulübesinde bile gördüm.
Tugay zaten konuya hakimdi, biz son durumu anlattık. Dedik ki, Türkiye insanların hayatını değiştiren mobil modemle dünya üç G lideri vasıtasıyla tanıştı bile. Şimdi siz de modemi bilgisayarınıza takıp istediğiniz yerden süper hızlı mobil internete bağlanabilirsiniz.
Vallahi maça biraz tutuk başladık. İlk yarıda talihsiz bir gol yedik. Ama e, bu da e, bireysel hatalardan dolayıydı. Fakat bir puan aldık, mutluyuz. E, önümüzdeki maçlara bakacağız. E, haftaya yine tribündeyiz yani. Abla kaç kiloydu senin et?
Abi her şeyi anladım da. Modem olayı da güzel. Ama laptop olmayanlar ne yapacak?
Dizüstü bilgisayarı olmayanlar, dünya üç G lideri Vodafone'un size çok büyük bir sürprizi var. Teknosa'ya özel internet paketlerinden birine abone olan herkese tam bin liralık Teknosa indirim çeki hediye. Bu büyük fırsat Türkiye'de ilk defa size özel. Kaçırmayın.
Selva, makarnanın tarifini değiştirdi. Duymadınız mı?
Makarnanın tarifi değişir de ben duymaz mıyım? Ama sanki siz biraz abartmışsınız.
E Ramazan, iftarı var, sahuru var, çoluğu var, çocuğu var. Musakkayla, menemenle, orman kebabıyla. Aynen. Siz bu katta yemiyor muydunuz?
Benim bir markete uğramam gerekecek.
Selva, bizim usul makarna.
Makro marketlerde otuz Ağustos tarihine kadar bir buçuk litre Fanta sadece bir lira yirmi beş kuruş. Makro Market hep ucuz, hep kaliteli.
Ramazan geldi, dolu dolu geldi. on iki kiloluk İpragaz tüple tam iki litre Pepsi kapıya geldi.
Oh, bu kampanya iyi geldi.
Ades alışveriş merkezlerinde yarın beş litre Bereket Riviera zeytinyağı sadece yirmi bir lira doksan kuruş.
Ankara Sodamatik çamaşır makinenizi korur, kireci önler, ekonomiktir. Tüllerde, beyaz ve renkli çamaşırlarda mükemmel temizlik ve beyazlık sağlar. Ankara Sodamatik.
Avantajlı alışverişin tam vakti. Yazlık konfeksiyon ve ayakkabı çeşitlerinde yüzde elliye varan sezon indirimleri Adese mağazalarında sizleri bekliyor.
Bakın gençler, böyle zamanlarda harcamalarınız özellikle kısa vadede kendini amorti etmeli, uzun dönemde de mutlaka tasarruf sağlamalı.
Ne güzel kolye.
Güzelliğinden değil valla. Bu zamanda yatırım için daha iyisi var mı?
Var mı?
Bilmem.
Bence var. Üstelik gümüş fiyatına altın değerinde. Ahşap desenli Fırat Pen neredeyse beyaz fiyatına.
Fırat Pen hem C E güvencesiyle hem de on ay vadeyle. Neredeyse beyaz fiyatına.
Ne akıllı kadınsın.
Ahşap desenli Fırat Pen. Evinizin değeri artar.
Ramazan hediyeniz Adese'den. Şimdi Adese kartla yüz lira ve üzeri beş alışveriş yapın. yüz lira değerinde Adese puan kazanın.
kırk beş yıllık kalitesi, tescilli lezzeti ve güvenilirliği, Ankara'da hızlı büyüyen doksan bayilik dev kurumsal yapısıyla Ramazan'da da suyunuz İnci Su. Alo Su sipariş hattı dört yüz yetmiş üç seksen beş çift sıfır. İnci Su, şifa niyetine.
Ades alışveriş merkezlerinde yarın beş litre Bereket Riviera zeytinyağı sadece yirmi bir lira doksan kuruş.
Gül kokulu Ramazan sofralarınız için Güllaç. Kraldan.
Bu yazın en güzel teklifi. Karat Mutfak iki bin iki yüz altmış altı lira. Üstelik maksimum kartı özel fırsatlarla. İstikbal Regina, ne istediğini bilenlere.
Makro Market Ankara mağazalarımızda tulumba ve şekerpare kilogram fiyatı sadece dört lira doksan kuruş. Makro Market hep ucuz, hep kaliteli.
Sağlam değerlerimize sahip çıkan büyük küçük herkese hayırlı Ramazanlar dileriz. Kuveyt Türk, sağlam bankacılık.
İftardan sonra maden suyu sindirim sisteminizin düzenli çalışmasına, vücudunuzun su dengesini sağlamaya yardımcı olur. Günde en az iki şişe Beypazarı doğal maden suyu için.
Türkiye'nin seksen bir iline seksen bir orman kazandırmanın bankacılıkla ne ilgisi var?
bir milyon yedi yüz bin çocuğun satranç öğrenmesine destek olmak bir bankaya ne kazandırır? iki milyon öğrenciye iki milyon kitap hediye etmek bir bankayı büyütür mü? Bir bankanın işi paradır. Bizim işimiz aynı zamanda bu ülkenin geleceği. Bu yüzden sadece bir banka değil, Türkiye'nin bankasıyız. seksen beş yıldır.
Anadolu Keyfi bu haftada dop dolu. Sakarya'da Karadeniz coşkusu. Akyazı Festivali'nden renkli görüntüler. Japon gelin Emiko'nun kimonolu kına gecesi. Japon kayınvalide niçin Türk damada karşı çıktı? Japon kayınpederin Türk damadıyla kıran kırana yarışı. Tuğba Altıntop'tan magazin gündemini sarsacak açıklamalar.
Çatlasınlar, patlasınlar.
Eklem ağrıları tarihe mi karışıyor? Ozon tedavisiyle ağrılardan kurtulmak mümkün mü?
Ozonun çok büyük etkisi var.
Hepsi ve çok daha fazlası Anadolu Keyfi'de. Anadolu Keyfi bu cuma yirmi bir otuzda Kanal A ekranlarında.